Herkese merhaba. Emine Hanım kanalına hoş geldiniz. Bugün yastıklarımı yıkayacağım. Sizlerle paylaşmak istedim. Bakın şöyle sararmalar var. Şöyle parlatıcım var. Her tarafına parlatıcımı döktüm. Ve makinama yerleştiriyorum. Arap sabunum var. Yarım kapak kadar. Şöyle çamaşır sodam var. Deterjan koyacağım bir miktar. Beyazlar için olan deterjanımı ekledim. Şöyle hassas bakım 30 derecede. Sonucu birlikte görelim. Evet, tertemiz, mis gibi bembeyaz oldu. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz beğeni, yorum yaparak abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.